Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugünkü videomda son zamanlarda yaptığım kitap alışverişlerini size göstermeye çalışacağım. Aslında bunlar bana ailem tarafından alınan doğum günü hediyelerimdi. Çünkü bugün yirmi dört Mart ve yarın yirmi beş Mart, yani benim doğum günüm. Toplamda iki farklı alışveriş yaptım. Birisi Amazon'dan, diğeri de Hepsiburada'dandı. Amazon'dan beş kitap, Hepsiburada'dan da on bir kitap almış olmam lazım. Toplamda on altı kitaplık bir alışveriş oldu. E, fakat Amazon'dan aldığım beş kitabın iki tanesi e, manga. Aslında bana ait değiller. Yeğenim aldı onları kendisi için. Ama yine de onları size göstereceğim tabii ki. Aldığım on altı kitap toplamda üç yüz elli liraya yakın bir meblağ tuttu. Ve kargolarım gerçekten çok hızlı geldi. İkisini ayrı zamanlarda sipariş etmiştim. İkisi de iki gün içerisinde elime ulaştılar. O yüzden çok mutluyum. Ve bu alışverişimde altı tane modern klasik, iki tane manga, onlar yeğenim için ve geri kalanları da İthaki Yayınlarından bilimkurgu serisinden kitaplar içeriyor. Kitaplar artık çok pahalı olduğu için bir iki kitap almak yerine biraz klasiklere yönelmeye çalıştım bu alışverişimde. Zaten İthaki Bilimkurgu Yayınlarından çok fazla kitabım yok. Toplamda yedi tane kitabım olması lazım. Birisi Frankenstein, diğeri de Dune serisi zaten. Onun haricinde başka bir bilimkurgu kitabım yok İthaki Yayınlarından. O yüzden bu alışverişimde biraz ona yönelmek istedim ben. O zaman kitapları açmaya başlayabiliriz. Öncelikle size kargolarımı göstermek istiyorum. Üstteki iki kargo Amazon'dan yaptığım kitap alışverişleri. Alttaki ise Hepsiburada'dan geldi. O zaman açmaya başlıyorum üsttekinden. Şu şekilde ilk kargom Amazon'dan. Alışverişimden ilk çıkan kitap Kadınlar Ülkesi oldu. Bilim kurgu klasiklerinden. Ben bu kitabı gerçekten çok merak ediyordum. Kitabın konusunu ufak bir anlatmam gerekirse bildiğim kadarıyla üç farklı erkek çok fazla insanın bulunmadığı ücra bir yere geliyorlar ve bu yerde sadece kadınlar var. Erkekler bulunmuyor bu toplumda. Biraz onu anlatan bir kitap. O yüzden gerçekten çok merak ediyorum. Alışverişimden çıkan ikinci kitap ise yeğenimin aldığı bir manga. Kahramanlık Akademim diye bir manga. Bu da şu şekilde göstereyim. Ben şimdiye kadar hiç manga okumadığım için kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, ama kitap ciltli bir kitapmış. Şu şekilde size de göstereyim iç kısmını. Ve size ayrıca içindeki çizimleri de şu şekilde göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bunu zaten direkt yeğenime vereceğim. İkinci kargomla devam ediyorum.
Alışverişimden çıkan diğer kitap ise Cesur Yeni Dünya. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyordum. Gelecekte geçiyor ve teknolojinin çok ilerlediği, duyguların artık önem verilmeyen bir şey olduğu bir dünyayı anlatıyor bize. Aslında bir distopya kitabı ve İthaki Yayınları'nın bilimkurgu serisinin en başına gelen kitaplardan biri olduğunu söyleyebilirim. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Yakın bir zamanda bile okuyabilirim. Diğer kitabım ise Su Adamı. Bu kitabı da çok merak ediyordum. Hatta Barış Hocam videolarında da çok övüyordu. Ve kitabı da seslendirdiğini de biliyorum. Aslında biz hep uzayı merak ediyoruz, onu araştırıyoruz, onun hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Fakat dünyamızda bulunan okyanuslar hakkında aslında bildiğimiz bilgiler çok yetersiz. Bu kitapta suda yaşayan bir adamı anlatıyor ve yazarın okyanustaki yaşantıyı nasıl yazdığını gerçekten çok merak ediyorum. Sonraki kitap ise yeğenimin aldığı ikinci manga. All You Need Is Kill, yanlış okumuyorsam. Şu şekilde. Bunun birincisi yeğenimde var, ikincisini de aldı. Ve aynı zamanda size yine şu şekilde çizimlerini de göstermeye çalışacağım. Bunun hakkında da zaten en ufak bir fikrim yok manga okumadığım için. Bunu da yeğenime direkt vereceğim. Son kargom ise Hepsiburada'dan gelen kargom. Bunu da hemen açıyorum. Şu şekilde. İthaki'nin bilimkurgu serisinden aldığım diğer kitaplar da bunlar. İlk kitap Geri Giden Saat. Bu kitapta bildiğim kadarıyla öykülerden oluşuyor ve içerisinde toplamda dokuz tane öykü olması lazım. İsminden dolayı da zamanla ilgili öyküler olduğunu düşünüyorum içerisinde. O yüzden merak etmiştim. Bunu da aldım. Diğer kitap ise Kallokain. Bu kitapta bildiğim kadarıyla yeni geliştirilen bir ilaç var ve bu ilaç artık hiç kimsenin bir şey saklayamamasına sebep oluyor. Bu yüzden aslında bu kitap da biraz distopya içeriyor. Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki kitap ise Biz. Bu kitap da bildiğim kadarıyla yine bir distopya. Gelecekte geçiyor ve artık özgürlük ve demokrasi diye bir şey yok. Her şey artık matematik ve mantığın üzerine dayandırılmış durumda. Zaten distopya öykülerini okumayı ben çok seviyorum. İçerisinde biraz da bilimkurgu barındırınca gerçekten çok severek okuyacağımı düşündüğüm bir kitap bu da.
Sonraki kitap ise Görünmez Adam. İsminden de anladığımız kadarıyla laboratuvarda yaptığı bir deney sonucunda görünmez olan bir adamın öyküsünü okuyoruz. Fakat bu kitap biraz şu şekilde göstereyim. Hasarlı geldi maalesef. Üzüldüm biraz o yüzden. Bu kitabı da yine çok merak ediyorum. Ve İthaki Yayınları'nın bilimkurgu kitaplarından aldığım son kitap ise Dünyalar Savaşı. Bu kitapta da bildiğim kadarıyla bizim dünyamız Mars'tan gelen canlıların istilasına uğruyor. Biz de bunun öyküsünü okuyoruz. Bilimkurgu serisinden aldığım son kitap da buydu. Ve aldığım son kitaplar da Modern Klasikler serisinden oldu. Şu şekilde. Hepsiburada da bir kampanya vardı. Bazı modern klasikler on iki doksan fiyatına düşmüştü ve üç al iki öde kampanyası vardı. Ben de bu kampanyadan elimde olmayan modern klasikleri almaya çalıştım. Zaten modern klasikleri de e, İthaki bilim kurgu klasiklerini de tamamen toplamak istiyorum. O yüzden elimde olmayanları kaptım direkt. İlk kitap ise Stefan Zweig'dan Mürebbiye kitabı. Bu kitapta da katı bir ahlak anlayışına sahip olan, mürebbiyeleri olan iki masum çocuğun öyküsü anlatılıyor. Zaten Stefan Zweig'in birçok farklı kitabını okudum ve hepsini çok sevdiğim için bu kitaba da güveniyorum. İkinci kitabım ise Franz Kafka'dan Babaya Mektup. Bu kitapta da Franz Kafka'nın kendi babasına yazdığı bir mektup var bildiğim kadarıyla. Zaten Franz Kafka'nın en önemli eserlerinden de biri. Ve aynı zamanda çok da duygusal bir kitap olduğunu duymuştum. Bunu da merak ediyorum. Diğer kitabım ise Jack London'dan Bir Kuzey Macerası. Bu kitabın konusunda ise bir adalarda yaşayan bir kabile reisinin evlendiği gün eşini denizden çıkan bir devi andıran bir adama kaptırmasını anlatıyor. Aslında konu olarak çok ilginç bir konuya sahip. Jack London'ı da severim. Bir iki kitabını okumuştum. O yüzden bu da okuyacağım diğer kitaplardan biri. Diğer kitap ise adını okuyamadığım bir yazarın Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi adındaki bir eseri. Bu kitabın da gerçekten konusu çok ilginçti. Benjamin Button adında bir karakterimiz var ve bu karakterimiz dünyaya yetmişli yaşlarında geliyor ve aynı zamanda sadece yetmiş yaşında da değil, yetmiş yaşındaki yaşlı bir adamın da zihnine ve zevklerine de sahip ve giderek bu adam gençleşiyor. Normalde insanlar bildiğimiz gibi giderek yaşlanırken bu adam ise giderek gençleşiyor. Gerçekten tuhaf bir konuya sahip. Bunu da çok merak ediyorum. Diğer bir kitap ise Jules Verne'den Zacharius Usta. Umarım doğru okuyorumdur. Bu kitapta da bir saatçi var aslında. Zacharius Usta adındaki karakterimiz bir saatçi ve saat maşası diye bir icat yapıyor ve e, ünü birçok farklı ülkeye yayılıyor. Ve bu ünlenmesinin ardından icadını yaptıktan sonra kibir aslında başını döndürüyor. Biz de onun öyküsünü okuyoruz. Kitapta yine bir zaman kavramı olduğu için bunu da gerçekten merak ediyorum. Aldığım son kitap ise Franz Kafka'dan Dava kitabı. Bu kitapta Kafka, suçu yalnızca bir eylem olarak tanımlamayıp zanlının kötü niyetiyle de ilişkilendiren ve suçtan çok suçluya odaklanan absürt bir hukuk sistemi paradigması inşa eder diyor. Bu kitap zaten Kafka'nın en ünlü olan kitabı olabilir. Klasiklerin başında gelen kitaplardan biri. O yüzden bu kitabı da aldım. Elimde yoktu. Ve aldığım kitaplar bu kadardı.
Aldığım tüm kitaplar ise şu şekilde. Toplamda on altı kitap aldım dediğim gibi. Bunların altı tanesi modern klasik, sekiz tanesi İthaki Yayınları'nın bilimkurgu serisinden ve iki tanesi ise yeğenimin aldığı mangalardan oluşuyor. Bu şekilde. Benim son zamanlarda yaptığım alışverişlerim ve aldığım kitaplar bu şekildeydi. İlk önce hangi kitapları okuyayım bunları da yoruma yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve şuraya bıraktığım Instagram adresinden de beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.